Fakir ve zengin sabahın erken saatlerinde evden çıkarak şehrin bankasına gitmek üzere yola çıkarlar. İkisi de bugün için yapacaklarının planını yaparken başlarına geleceklerden bir habersizdirler. Zengin, bankadan paramızı çektiğimize göre önce şu benzin istasyonuna bir uğrayalım da şu araca bir benzin alalım.
Haklısın kardeşim. Aslında ben dün akşam araca benzin alacaktım ama üzerimde nakit olmadığından alamamıştım.
Abi şu soldan gir de kestirmeden gidelim. Ana yola çıkıp da yolu daha fazla uzatmayalım.
Buradan girince yolu uzatmıyor muyuz fakir? Ana yoldan direkt basıp gitsek daha hızlı gitmez miyiz?
Yok abi, sen beni dinle. Bu yoldan daha kısa sürede benzinliğe varmış oluruz. Ana yola çıkmana gerek yok.
Sen araca benzin doldurmaya başla fakir. Ben içeriye gidip ödemesini yapayım.
Tamamdır abi, burası bende. Sen geç içeride ödemeni yap.
Patron selam, biz geldik. Dün akşamki banka soygununu başarıyla gerçekleştirdik patron.
Şehir müzesindeki en değerli parçayı almayı başardınız mı? Size söylediğim parçayı alabildiniz mi müzeden?
Aldık patron. Tam da senin istediğin gibi tarihi eseri müzeden almayı başardık.
Getir bakalım getir. Koy şuraya masanın üzerine ve bir kontrol edelim.
İşte patron, eser bu çantanın içerisinde.
Evet, güzel. Tam da benim istediğim parçayı almışsınız. Gerçekten de muhteşem görünüyor. Adamımız bizim için buna tam iki milyon dolar ödeme yapacak.
Peki müşteriye bunu ne zaman teslim edeceğiz patron? Ödemeyi ne zaman alırız? Sen de biliyorsun cebimizde beş kuruş para kalmadı.
Siz şimdi bu çantayı yanınıza alın ve yola çıkın. Ben alıcıyı arayıp eseri sizden teslim alacağı yeri telefonda bildireceğim.
Anlaşıldı patron, biz çıkıyoruz o zaman. Sen yolda bizi arar, teslimatı yapacağımız yeri bize haber verirsin.
Tamam, ben bir on dakikayı sizi arayıp teslimat yerini konum atacağım size. Hadi fakir, atla da gidelim. Ben ödeme işini hallettim.
Şimdi nereye gidiyoruz? İstersen şehirden çıkmadan şu eczaneye uğrayıp ilaç alma işini de halledelim. Ondan sonra da şehirden çıkarız.
Doğru söylüyorsun kardeşim. Bir de Barbie'nin ilaçları vardı eczaneden alınacak. Ben onları tamamen unutmuşum. İyi oldu hatırlattın.
Hadi o zaman geçelim de şu işi aradan çıkartalım.
Tamam, atla arabayı dostum o zaman da gidelim.
Arda, oğlum ben Barbie'nin yanına geçiyorum. Hastalanmış Barbie. Gideyim de ona yiyecek bir şeyler hazırlayayım.
Tamamdır anne, ben evdeyim bugün. Bir yere çıkmayacağım zaten.
Tamam oğlum, ben de bir saate kadar evde olurum. Ben de gideyim de şu kıza yiyecek bir şeyler hazırlayayım.
Miray yenge hoş geldin. Gelsene içeri.
Hoş bulduk Rüzgar. Annen nerede? Hasta olduğunu duydum. Nasıl şimdi?
Annem yukarıda odasında yatıyor. Biraz üşütmüş sanırım. Sabahtan beri yataktan çıkmıyor.
Peki ilaç falan aldı mı zengin? Herhangi bir ilaç kullanıyor mu?
Yok, babam bugün bankadan para çekecekti annemin ilaçlarını almak için. Onun için dışarı çıktı.
Hmm, anladım. Tamam, ben bir annemin yanına çıkayım o zaman. Bakayım neresi varmış.
Miray yenge, Arda evde mi?
Evde evde Rüzgar. O da odasındaydı ben çıkarken. Bugün evde olacağını, dışarıya çıkmayacağını söyledi bana.
Ben de o zaman bir Arda'nın yanına geçeyim. Evde beraber takılırız onunla.
Tamam Rüzgar geç bakalım. Hadi görüşürüz.
Tamam Miray yenge, görüşürüz. Sen anneme söylersin benim Arda'nın yanına geçtiğimi. Beni merak etmesin.
Tamam canım, sen merak etme. Keyfinize bakın siz. Barbie canım, geçmiş olsun. Ne oldu kız sana böyle? Yine hasta mı oldun? Gel Miray gel, hoş geldin. Sorma ya. Yine soğuk almışım sanırım. Her tarafım ağrıyor valla. Yataktan çıkamıyorum. Zengin ilaçlarını almaya çıkmış. Rüzgar öyle söyledi. Evet canım. Sabahtan eczaneye uğrayıp ilaçları alacaktı o da. Birazdan getirir ilaçlarımı. Dur ben şimdi mutfağa gidip sana güzel bir çorba yapayım. İçersin sıcak sıcak. İyi gelir. Vallahi çok iyi olur canım. Sabahtan beri hiçbir şey yiyemedim ben de. Ama bir çorba içersem iyi gelir sanırım. Tamam ben o zaman şimdi gidip sana güzel bir çorba hazırlayayım o zaman.
Alo efendim, ne oldu? Emanetimi bugün teslim ediyor musunuz?
Evet efendim. Arkadaşlar dün gece emanetinizi müzeden almayı başarmışlar. Şu an emanetiniz arkadaşlarda. Size teslim etmek üzere yola çıktılar bile.
Güzel. Ben şimdi adres ve konum bilgisini gönderiyorum. Sen de bunu adamlarına gönder. İki saat sonra bu adreste olsunlar. Eseri bizzat ben teslim alacağım.
Anladım efendim. Peki biz ödememizi bugün alabilecek miyiz? Çünkü arkadaşlar da para istediler bugün benden.
Para konusunu sen kafana takma dostum. Malı teslim alalım, ödemeni elden gelen arkadaşlara teslim ederim ben.
Anlaşıldı efendim. Siz bana teslimat için konum bilgilerinizi atın. Ben de o zaman hemen onları arkadaşlara ileteyim.
Tamamdır. Hemen gönderiyorum şimdi.
Abi bu teslimatı nerede yapacağız? Bir adres falan var mı elinizde?
Teslimat yerini patron birazdan konum olarak gönderecek.
Peki ödemeyi patrondan bugün alabilecek miyiz? Biliyorsun cebimizde artık beş kuruş para kalmadı. Her şey suyunu çekti.
Merak etme, o konuyu patrona söyledim. Ödemeyi alınca bizim payımızı hemen verecek zaten.
Umarım alıcı bugün ödemeyi yapar da biz de payımıza düşeni bu akşama kadar patrondan alırız.
Alırız alırız, merak etme sen. Ödeme konusunda patron sıkıntı çıkarmaz bize.
Ne yaptın abi? Almadın mı Barbie'nin ilaçlarını?
Aldım fakir aldım. Hemen şunları şehirden çıkmadan önce eve bırakalım da Barbie kullanmaya başlasın ilaçlarını.
Tamamdır abi. Sağlık önemli tabi.
Sonra da şu Arda ve Rüzgar'ın yeni okuluna gider, bu ayki taksit ödemelerini yaparız.
Hadi abi hadi. O zaman vakit kaybetme hiç. Sür o zaman gidelim.
Abi telefonuna mesaj geldi. Sanırım patron konum attı sana. Sağa çek arabayı da durdur.
Telefon şu altta dostum. Bir al bak bakalım. Patronundan mı gelmiş mesaj?
Evet abi, patron konumu göndermiş. Tam iki saat sonra bu konumda olmamızı yazmış. Ödemeyi de teslimatı yapınca bize elden vereceklermiş.
İşte bu güzel haber. Demek ki bu akşam biz de payımıza düşeni patrondan alacağız.
Evet abi haklısın. Hadi o zaman daha vaktimiz var. Yemek yiyebileceğimiz bir yere gidelim de şu cebimizdeki son kalan parayla karnımızı doyuralım.
Doğru söylüyorsun. Dün geceden beri ben de bir şey yemedim. Açlıktan midem kazınıyor.
Az ileride bu yolun sonuna doğru yemek yiyebileceğimiz bir yer biliyorum abi. Oraya gidelim. Zaten yolumuzun da üstünde.
Tamamdır dostum. Yemeği yedikten sonra vakit kaybetmeden teslimat yerine geçeriz.
Aynen abi. Bu yolu dümdüz takip et. Yemek salonu da bu yolun zaten üzerinde.
Tamamdır fakir. Ben ilaçları eve teslim ettim. Gidebiliriz artık. Ha bu arada Miray da bize geçmiş Barbie'nin yanına. Çorba falan yapmış Barbie'ye.
Vallahi Miray da ilaç gibi çorba yapar ha. E Diye söylemiyorum. Hastalandığım zaman o bana bir çorba yapıyor. Dünyada onun üzerine etkili başka bir ilaç bulamazsın.
Umarım Barbie'ye de iyi gelir. Çabucak iyileşip ayağa kalkar.
Sıkma canını sen abi. Miray'ın çorbasını içip ayağa kalkamadığım hiçbir hastalığım olmadı. Barbie en kısa zamanda ayağa kalkar. Hem ilaçlarını da kullanacak zaten.
Aynen dostum. Neyse hadi gidelim de şu çocukların okul taksit olayını da aradan çıkartalım.
Evet abi, hadi acele edelim. Çok geç olmadan yola çıkalım da okul kapanmadan yetişelim.
Gel bak dostum, sana da göstereyim. İşte emanet bagajda. Düşünebiliyor musun dostum? Şu gördüğün çantanın içerisinde tam iki milyon dolarlık servet yatıyor.
Bu arada abi emaneti nereye koydun sen? Ne garip bir şey bu abi ya. İnsanlarda o kadar para var ki demek ki harcayacak yer bulamıyorlar. Böyle taşlara tahtalara para harcamaya başlıyorlar baksana.
Ee, insanın bu kadar parası olunca bir de artık harcayacak yerde bulamayınca demek ki böyle saçma sapan şeylere para vermeye başlıyor.
Neyse abi hadi kapat bagajı. Teslimat yerine gidelim de şu emaneti teslim edip paramızı alalım.
Haklısın. Vakit geç olmadan teslimat adresine gidelim. Geç kalır da bu emaneti teslim edemezsek vallahi patron bizi doğduğumuza pişman eder.
Gelin.
Merhaba müdür bey, müsait misiniz?
Buyurun buyurun müsaitim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk müdür bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz müdür bey. Çocukların taksit ödemesini yapmak için gelmiştik.
Evet hocam, bizim çocukların taksit ödeme günü geldi. Çocukların taksit ödemelerini de yapalım da o işi de aradan çıkartalım.
Ha öyle mi? Tabii tabii yardımcı olayım. Sizin çocukların isimleri neydi?
Benim oğlumun adı Rüzgar, kardeşiminki de Arda. İkisini de birlikte ödemesini yapacağız müdür bey.
Tamamdır. Ben hemen müdürü hanıma gidiyorum, bilgi vereceğim. İki çocuğun adını da ayrı ayrı makbuzlarınızı kesip getireceğim. Siz oturun beş dakika.
Tamam hocam, biz de siz geldiğiniz zaman çocukların taksit ödemesini yaparız.
Tamam beyler, sizin işleriniz tamam. Çocukların ödeme makbuzlarını memuru hanım hazırlamaya başladı. Çıkarken odasına uğrayıp makbuzları teslim alırsınız.
Ödemeyi size mi yapalım müdür bey?
Yok yok, ödeme bana yapmıyorsunuz. Ödemenizi memuru hanıma yapacaksınız. O da karşılığında size ödemenin yapıldığına dair makbuz verecek.
Tamam hocam, o halde. Bize müsaade. Biz memuru hanımın yanına geçip ödememizi yapalım.
Aynen müdür bey. Bize müsaade o zaman. Görüşürüz. Size kolay gelsin.
Müsaade sizin arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
İyi geceler beyler. Lütfen araçtan dışarı çıkar mısınız?
Hayır olsun memur bey. Bir suçumuz mu oldu? Kırmızı ışıkta falan mı geçtik acaba farkına varmadan?
Yok arkadaşlar, rutin bir arama işlemi olacak. Lütfen araçtan iner misiniz?
Tabii memur bey. Siz nasıl isterseniz.
Hayırdır komiserim? Olay nedir?
Arkadaşlar, dün gece şehir merkezi müzesinden bir tane tarihi eser çalınmış. Hırsızların bu civarda olduğu tahmin ediliyor.
Tarihi eser mi? Ne yapacaklarmış tarihi eseri?
Gerçekten ya. Müzeden tarihi eser çalmak da neymiş?
Tamam arkadaşlar, bu aramayı yapmak zorundayım. Lütfen araçtan uzaklaşır mısınız? Kenarda bekleyin siz.
Tamam arkadaşlar, aracınız temiz. Siz yolunuza devam edebilirsiniz.
Nasıl oldun canım? Biraz daha iyi misin? İyiyim Miray, iyiyim. Sabah yaptığın çorba çok iyi geldi. İlaçları da içince üzerimdeki halsizlik bayağı bir gitti. Sevindim canım. Ben o zaman eve geçeyim. Şimdi bizimkiler de eve gelir zaten. Daha yemek yapmadım. Eve geçeyim de bir şeyler hazırlayayım. Tamam canım. Her şey için sağ ol. Ellerine kollarına sağlık valla. Rica ederim kız, ne demek. Afiyet olsun.
Anne, nasıl oldun? Daha iyi misin şimdi?
İyiyim Rüzgar, iyiyim. Sağ olsun Miray iyiyken sabahtan beri çok iyi baktı bana. İlaçlarımı değiştim. Şimdi daha iyiyim.
Aşağıda mutfakta çorba vardı. Gelirken gördüm. Miray yengemin hazırladığı çorba sanırım.
Evet Rüzgar, benim hazırladığım çorba. Ocağın üzerinde bırakmıştım.
Anne, ısıtıp getireyim mi bir tabak çorba? Sıcak sıcak içer misin?
Yok oğlum yok. Şimdi istemem. Bugün bayağı bir çorba içtim.
Tamam o zaman, ben odama geçiyorum. Bir şeye ihtiyacın olursa bana seslenirsin. Odamın kapısı açık olacak. Duyarım seni.
Tamam Rüzgar, bir şey istersen ben sana seslenirim. Hadi canım, ben de yavaş yavaş gideyim artık. Yarın yine gelirim ben senin yanına. Hadi görüşürüz. Dikkat et kendine. Tamam canım, hadi görüşürüz. Sen de dikkat et kendine. İyi geceler canım.
Abi, o A V M'de çok kaldık. Zaman nasıl geçti anlamadım valla.
Aynen. Ben de zaman nasıl geçti anlayamadım valla.
Abi, baksana yolda polisler çevirme yapıyor. Ne oldu acaba?
Vallahi bilmiyorum kardeşim. Anlarız bakarız şimdi. İyi akşamlar arkadaşlar. Lütfen araçtan iner misiniz? Araçta arama yapmamız gerekiyor. Tabii memur bey. İnelim de hayır olsun. Bir suçumuz falan mı oldu acaba? Yok arkadaşlar. Rutin bir kontrol sadece. Araçtan inerseniz bir aracınızı arayalım.
Memur bey, sorun ne peki? Ne arıyorsunuz? Bilgi verebilir misiniz bize de?
Dün gece saatlerinde şehir merkezindeki müzeden bir tane tarihi eser çalınmış. Her ihtimale karşı tüm araçları aramadan geçiriyoruz.
Hmm, anladım. Yani bizim adımıza sıradan bir arama sadece.
Arkadaşlar bu çanta size ait sanırım. Ne çantası memur bey? Nereden çıktı o çanta öyle?
Zengin abi, bu ne? Bu çantanın ne işi var senin bagajında? Senin mi bu çanta?
Bilmiyorum fakir, bilmiyorum. Bu çanta bana ait değil. Buraya nasıl gelmiş hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar lütfen zorluk çıkarmayın. Ellerinizi uzatın. Maalesef ikinizi de tutuklamam gerekiyor. Aradığımız çanta sizin aracınızdan çıktı. Memur bey, yemin ediyorum o çanta bana ait değil. Oraya nasıl gelmiş hiçbir fikrim yok. İnanın bana.
Memur bey, arkadaşım doğru söylüyor. Biz böyle insanlar değiliz. Kerem komiser bizi çok iyi tanır. Biz hırsızlık yapacak kişiler değiliz.
Tamam arkadaşlar, derdinizi polis merkezinde anlatırsınız. Murat, aradığımız şahısları bulduk sanırım. Tarihi eser araçlarından çıktı. Arkadaşları alıp karakola götürelim hemen. Anlaşıldı efendim, derhal ilgileniyorum.
Ne yaptınız siz beyler? Bu tarihi eser nasıl oluyor da sizin aracın bagajında oluyor?
Komiserim, vallahi bizim hiçbir şeyden haberimiz yok. O çanta oraya nasıl geldi? Hiçbir fikrim yok.
Yok.
Zengin doğru söylüyor komiserim. Sabah okula gittik çocukların taksitini ödemeye. Ondan sonra da çıktık okuldan geri dönüyoruz şu anda.
Daha sonra okul bölgesi çevresinde bir A V M vardı. Oraya gidip yemek yedik, biraz dolaştık ve oradan da ayrıldık sonrasında.
Arkadaşlar, sizin bu tarihi eseri çalamayacağınızı ben biliyorum. Ama bu tarihi eser sizin bagajınıza nasıl geldi onu bilmiyorum.
Peki komiserim, bu hırsızlık olayı ne zaman olmuş? Tam saat kaçta yapılmış? Bilginiz var mı?
Evet Kerem komiserim, biz fakirle beraber dün geceden sabah saat altıya kadar hastanedeydik zaten. Bunu hastane kayıtlarından görebilirsiniz.
Evet komiserim, Barbie'yi dün gece hastaneye götürdük.
Gece hastanedeydiniz, sabah altı gibi eve döndünüz. Peki ondan sonra tüm gün ne yaptınız? Çocukların okuluna uğradınız, A V M'ye gittiniz. Başka, başka nelere uğradınız çocuklar?
Sabah bankaya uğrayıp para çektik komiserim fakirle. Zaten sonra da benzin istasyonuna gidip arabaya benzin aldık.
Daha sonra Barbie'nin ilaçlarını almak için eczaneye uğradık. Sonrasında da aldığımız ilaçları zenginin evine bırakıp oradan da okula geçtik.
Okuldan çıktıktan sonra da karnımızı doyurmak için bir lokantaya girdik, yemeğimizi yedik, sonra da ayrıldık.
Okulda ne kadar kaldınız? Ayrıca yemek yemeniz ne kadar sürdü peki?
Vallahi komiserim okulda yarım saat anca kalmışızdır. Yemek yerken bir yarım saate orada vakit geçirmişizdir.
Yemeği yedikten sonra da alışveriş merkezine geçtik komiserim. Hatta A V M'nin otoparkı dolu olduğu için aracı dışarıda bir otoparka bırakmak zorunda kaldık.
A V M'de ne kadar kalmıştınız?
Orada biraz fazla kaldık komiserim. En az bir saat kalmışızdır. Belki de bir buçuk saat.
Tamam arkadaşlar, siz beni burada bekleyin. Ben birazdan döneceğim yanınıza.
Tamam komiserim.
Tamamdır komiserim.
Arkadaşım selam, kolay gelsin.
Selam komiserim, buyurun.
Bizim zenginin bugün şehir dışına çıktıktan sonra kamera kayıtlarından aracını takip edelim. Şehir dışındaki tüm kamera kayıtlarından adım adım takibini yap bakalım. Sadece aracı takip et.
Saat kaç gibi şehirden çıkmıştır komiserim? Bir saat verebilir misiniz bana?
Sabah saat on birden sonrasına bakalım. on bir on iki arasında şehirden ayrılmışlar.
Tamamdır komiserim. Bir de ne aradığımızı sorabilir miyim? Kayıtları ona göre inceleyeyim.
Zengin ve fakir şehirden çıktıktan sonra birkaç yere uğramışlar. Bu yerlerin birinde aracın başına garip bir olay gelmiş. Polis arkadaşlar araçlarının bagajına çalıntı tarihi eser bulmuşlar. O çanta oraya nasıl girmiş bilmiyorum. Senden tüm kayıtları kontrol etmeni ve bu olay hakkında bana güzel bir haber vermeni istiyorum.
Emredersiniz komiserim. Siz hiç merak etmeyin. İki saate kadar tüm kayıtların izlenmesini bitirmiş ve yanınızda olmuş olurum. Komiserim iyi çalışmalar. Müsait misiniz?
Gel arkadaşım gel. Haberler nasıl? Bir şey bulabildin mi?
Komiserim kayıtların bir kopyasını bu bilgisayara aldım. Araç on bir yirmide şehirden çıkış yapıyor. Ana yola geldiğinde ise sağa dönüş yapıyor. Daha sonra da bir okulun önündeki kamerada aracın bir okula geldiği görülüyor. Buraya kadar her şey normal.
Ee, peki sonuç nedir şimdi?
Araç okuldan çıktıktan sonra bir otoparkta duruyor. Burada yaklaşık kırk beş dakika falan bekliyor. İşte tüm olanlar da sanırım burada oluyor.
Sonrasında ne oldu?
Aracı elinde çanta olan bir kişi yaklaşıyor. Aracın arka bagaj kapağını açıp elindeki çantayı bagaja bırakıyor. Daha sonra bagajı kapatıp hızlıca aracın yanından ayrılıyor.
Dur bakayım, dur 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 dur. Burada videoyu durduralım bakalım. Yakınlaştır şimdi. Bu adam geçen gün bizim saldığımız hırsızın ta kendisi. Daha yeni çıktı bu adam içeriden. Yine akıllanmamış sanırım. Bilgisayar bende kalsın. Ben işim bitince sana ulaştıracağım. Tamam arkadaşım, sen gidebilirsin şimdi.
Tamamdır komiserim, emredersiniz.
Salih, hemen bir arkadaşını al, yola çık. Tarihi eser hırsızlarından birinin yerini tespit ettik sanırım. Adres ve konum bilgisini ben sana yolda atacağım.
Anlaşıldı komiserim. Emredersiniz. Ben hemen yola çıkıyorum. Arkadaşım sen de gel benimle.
Salih komiserim, dün geceki tarihi eser hırsızlarının yerini tespit etmişler sanırım. Ben doğru Değil mi?
Evet arkadaşım, doğru anlamışsın. Birazdan bize konum bilgisi atacak Kerem komiser. Şahısları almaya gidiyoruz. Her şeye hazırlıklı ol.
Biz her zaman hazırız komiserim. Siz hiç merak etmeyin.
Kerem komiser konumu attı sanırım. Ben bu adresi biliyorum. Geçen ay buradan yine bir kişiyi almıştık. Sanırım yine aynı kişiyi almaya gidiyoruz.
Ne güzel işte komiserim. Şahıs yabancılık çekmeyecek. Yine sizi karşınızda görürse çok sevinecektir.
Pek sevineceğini sanmıyorum ama neyse. üç beş dakikaya olay yerinde oluruz zaten. Hazır olun. Hemen girelim. Vakit kaybetmeden alıp çıkalım şu adamı.
Arkadaşlar müjde. Tarihi eser hırsızlarını yakaladık. Araçta gelirken de suçlarını itiraf etmişler zaten.
O zaman biz şimdi serbest miyiz komiserim?
Suçlular da yakalandığına göre biz artık gidebiliriz komiserim, değil mi?
Evet arkadaşlar, ikiniz de serbestsiniz. Çıkabilirsiniz.